Yengesi dayımı aradı dün. Ben onu ikna edeceğim demiş.
E ikna ettim dememiş ki.
Kerim kudurmuş öfkeden. Anlatsana dayı.
Kadın devreye girdi, ben rahatladım.
Yani bu iş bitecek bugün mutlaka diyorsun.
Aynen.
Oğlum durum nereden nereye geldi düşünsene ya. Şaka gibi kafana bir kürek yedim, bütün üstümüzdeki kara bulutlar dağıldı.
Ya ya gelmezse Fatmagül?
Gelecek. Gelecek ve Fatmagül derdi bitecek.
Hepimiz huzura ereceğiz sonunda.
Çabuk iyileş lan, kutlamak için seni bekleyeceğim.
Avukatlarından ses çıkmadı hala.
Çıkmasın ya, Fatmagül'de bitiyor iş zaten.
İnşallah senin dediğin gibi olur.
Bize biraz izin verir misiniz çocuklar? Al bunu Yadigar. Artık git sen, al bunu.
Tamam.
Ne olursa olsun bundan kimseye bahsetmeyeceksin.
Merak etmeyin.
Çok iyi sakla bunu Yadigar. Bu benim için çok önemli. Hayat memat meselesi.
Gözüm gibi bakacağım Perihan Hanım. Bana güvenin.
Senden başka güvenecek hiç kimsem olmadığı için bunu senden istiyorum. Ben seni arayıp ne yapacağını söyleyeceğim.
Tamam.
Her şey için çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Kendinize iyi bakın. Bana ihtiyaç duyduğunuzda hemen haber verin, koşarak gelirim.
Biliyorum. Hadi git artık. Benden haber bekle. Şimdi hastaneye gidebiliriz artık.
İyi günler. İyi günler.
E hadi biz gidelim enişte.
Benim savcılıklarda ne işim var Münir?
Birlikte gidelim istiyorsun diye söyledim ben de.
Yani münasebet canım ya, biz Selim'le şirkete gideceğiz.
İyi tamam, ben gidiyorum o zaman.
Ha, ama özgürlük haberini ilk önce bana vereceksiniz ha.
Tamam.
Abla. Gel.
Aha, Perihan ne işin var senin burada?
Teşekkür ederim.
Terapiye mi geldin?
Sayılır.
Eve niye gelmediler?
Hastaneye gelip Erdoğan'ı bir göreyim istedim.
Teşekkür ederim yengeciğim, sağ ol.
Hilmiye yok mu? Benden çok önce çıkmıştı evden.
Aa burada burada. Kafeteryaya indi.
Ablacığım benim gitmem lazım.
Aa, Münir sana söyleyeceklerim var. Savcılığa Fatmagül'e söylediğin gibi ikide değil ikiden önce gideceksin.
Ne diyorsun sen Perihan?
Erdoğan'ın şikayetini geri alacaksın. İkiden önce. Fatmagül davadan vazgeçmeden önce.
Sen bizi mi dinledin?
Ne diyorsam onu yap Münir.
Bak Perihan saçmalıyorsun.
İnsanlara daha fazla eziyet etmenize seyirci kalmayacağım.
Bak başımızda yeteri kadar dert var. Bir de seninle uğraşmayalım Allah aşkına.
O zavallı kıza şantaj yapmanıza izin vermeyeceğim. Size bunu daha önce de söyledim. Eğer onunla uğraşmaya devam ederseniz ben konuşurum dedim. Erdoğan şikayetini geri almazsa ihbar edeceğim onu. Onu da Selim'i de.
Anneciğim ciddi olamazsın sen.
Ya bırak Allah aşkına ya, sinirimizi bozmak için konuşuyor böyle. Bak böyle bir şeye izin vermeyeceğimi bal gibi biliyorsun.
Bana engel olamaz.
Ya hele hele bir konuş. Konuş bak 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 nasıl engel oluyorum o zaman gör. Hele bir dene.
Böyle davranacağını bildiğim için önlemimi aldım. Şu anda bir adamın başka bir savcılıkta benden haber bekliyor. Eğer Erdoğan şikayetini geri almazsa bütün pisliklerini ortaya dökecek.
Benim bu blöflere karnım tok.
Defalarca uyardım seni. Benden günah gitti artık.
Ama senin, senin var ya.
Baba.
Enişte.
Yeter artık ya. Ya yeter be yeter. Ya sen, sen kendini ne zannediyorsun be?
Kes sesini. Münir dediğimi yerine getirmezse sen yanacaksın.
Yenge yapamazsın bunu, saçmalama. Selim'in de kurtuluşu buna bağlı.
Evet anne, mantıklı ol biraz ya.
Ya bırak be, onda mantık ne gezer.
Enişte.
Kahretsin ya, Allah kahretsin.
Yenge bak Allah aşkına böyle bir fırsat geçti elimize. Bak Fatmagül tamamen çıkacak hayatımızdan, hepimiz rahat edeceğiz ya.
Ben diyeceğimi dedim. Gerisi sizin bileceğiniz iş.
Anne bir sümüklü için beni harcayacak mısın sen?
Fatmagül davadan vazgeçerse bu iş bitecek mi sanıyorsunuz? Bitmeyecek. Kan davasına dönecek. Sonunuz Vural gibi mi olsun istiyorsunuz? Turaner gibi mi olsun? Leman öldü. Şemsi öldü. Bir aileyi yok ettiniz. Mahvettiniz bir aileyi. Yeter insanlara çektirdiğiniz eziyet.
Yenge engel olma bize lütfen. Bak taş koyma yolumuza ya.
O kızı rahat bırakacaksınız. O kadar. Rezilce oyunlarınıza son vereceksiniz. Mahkemenin sonucunu bekleyeceksiniz. Yoksa...
Oo, ama burası çok kalabalık. Sesinizin yükseldiğini duydum. Hastanın yanında olmaz lütfen.
Münir benim dediğim gibi davranacak. Ama ben senin cevabını bekliyorum Erdoğan.
Ben Rahmi Ketenci ile ilgili şikayetimden vazgeçeceğim. Lütfen kimse engel olmasın bana. Fatmagül'ün rezilliklerinin cezasını o garibanın çekmesine gerek yok. Ben sıkıldım artık bütün bunlardan. Allah'larından bulsunlar.
Münir sen geç kalma istersen.
Tamam gidiyorum.
Senden haber bekliyorum. Bu arada benim bir iki telefon konuşmam olacak.
Benim vicdanım rahat etsin de gerisi önemli değil.